Ayşe abla sen de gel.
Ya bu açılış konuşması nereden çıktı ya? Yani. Arkadaşlar otuz yıllık meslek hayatımı aranızda tamamladım. Son altı yılını sizinle e, geçirdik. Gerçi arada bir uzun bir tatil verildi bana ama e, güzeldi, gençtim, güzeldim. Tatili güzel geçirdim, değerlendirdim. Artık şimdi sürekli tatile ayrıldım. Şey yaptım. E, Döne arkadaşımızla bu gece e, son yıllarımızı beraber geçirdik. Hepinizde olduğu gibi. Ve o da adaya veda edecek. Onunla da artık dedik ki son bir anı e, birlikte şey yapalım, biriktirelim diye. Evet Döneciğim.
Ağlayacak.
Ağlayacağım.
Çok iyiydi.
Ben konuşamam ya.
Tamam, sadece.
Herkese her şey için çok teşekkür ederim.
Döne bir şarkı söyle o zaman konuşamasan da.
Şarkı söyleyemem abi.
<laughs>
Ağlayabiliyormuş sadece. Onu görelim.
Ağlayabiliyorum ama ağlamayacağım. Makyajım akar.
Ya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Yeni hayatınızda başarılar.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, evet ama şu anda pre-emeklimiz orada oturuyor. Evet, şu anda.
Füsun Hanım.
Evet.
Ayşe Hanım, a- iş arkadaşlarınızın yanında a- aramızda öğretmenlerimiz de var.
Hocam sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şey yaptınız.
Tebrik ediyoruz.
Yani tecrübeli olmak lazım.
Hayırlı olsun.
Böyle bir işe böyle adam bir konuşma konuşma dedi. Diyor ki ya yiyin oturun olmuyor mu?
Harikaydı. Harikaydı.
Şey yani.
Tebrik ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.